Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Videoya girmeden önce Deniz kardeşime, Z T M R X kardeşime, Sebo abi kardeşime ve Oyun Gezegeni kardeşime ee, destekleri ve verdikleri bilgiler için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hepinize buradan selamlarımı gönderiyorum. Hakikaten e, güzel bilgiler verdi hepsi de. E, hatta e, işte maymun okçu dört sıfır iki git diyen bir kardeşim vardı. Z T M R X'ti zannedersem. Ee, onun dışında okçuyu, bumerangı, maymun gemisini, pilot maymunu ve mühendis maymunu da özellikle kas abi demiş. Ee, uzun yollarda bunlar çok etkili olacak demiş. Z T M R X kardeşim dedi bunu. Yanlış hatırlamıyorsam buraya not aldım gerçi de. Ee, Deniz de şey demişti abi. E, maymun dedi abi balona vurmasa, haritada dursa bile demiş yeterli demiş X P kasması için. Şimdi o yönde bir e, şöyle bir alıştırma, yine bir kolaydan şöyle bir gidelim abi. En azından neyin ne olduğunu bir görelim. Şöyle standart deyip oyuna girelim. Abi öğreneceğim ben de oyunu ya. Bakmayın şimdi herkes de bir şey söyleyince üst üste bilgi. Benim de kafam allak bullak oldu. Oynadıkça e, <laughs> öğrenmek zannedersem daha e, mantıklı olacak benim için. Şimdi burada dedik ki abi dört sıfır iki maymundan gideceğiz. O zaman şöyle bir şuraya önce hero'muzu bir koyalım abi. Tamam mı? Şöyle bir koyalım.
Just give me a target.
Şöyle bir başlasın vurmaya. Hatta tamam, o devam etsin. Tamam, çok önemli değil. Ha, şuraya bir maymun koyalım. Tamam mı abi? Maymunun demiş kardeşlerim. Ee, şeyde haritada durması bile X P kasması için yeter demişler. Ee, şimdi ben de öyle yapacağım. Ve bumerang, maymun gemisi. Maymun gemisi zannedersem şu an su yok. Kasamayacağım. Şimdi abi dört sıfır iki gidecekmişiz. Yani bunun uzun yolda gitmesi için dört sıfır iki gidecekmişiz abi. O yüzden şöyle bir yolunu açalım ve devam edelim abi. Ondan sonra da bumerang kasacağız abi. Z T M R X kardeşimin önerisiyle e, yapışkana hiç bulaşmayacağım.
Yes.
E, şimdi şurayı burayı dört yapacağız değil mi abi? Evet. iki yapalım. Tamam abicim. Devam. İşte Paragon sisteminden falan bahsetmiş kardeşlerim. Ee, biraz kafam karıştı o Paragon sisteminden ama anladığım kadarıyla hepsini açınca, bütün maymunların bütün skill'lerini, ultiler de dahil hepsini fullleyince açılan bir e, yetenek daha var. Zannedersem ondan bahsediyorlar. Şimdi burada ne vardı? Ha, şu altı da açacaktık abi. dört ikiden böyle devam edecektik. Hadi bakalım.
Ya bu videoların oyunu hiç bilmeyen kardeşlerime de faydalı olabileceğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Herhalde bir tek bilmeyen ben değilimdir diye düşünüyorum.
What's up?
Şuraya bir maymun daha koyacağım abi, şöyle dibine. Hazır gelmişken şunlar şöyle. Yapışmıyorsunuz mu abi? Şöyle. Hadi bakalım sen de şöyle biraz kasıl. Çünkü X P lazım. Bakalım yükseltmelerde biz ne yapmışız? Evet, şunu açmışız abi, ultra ezici güç. Ama çok bir faydası olacak mı bilmiyorum. Gerçi dört sıfır iki dediğine göre büyük ihtimalle beş sıfır iki olacak o. Yani paramız yeterse göreceğiz bakalım. Şimdi seni, sana para lazımdı. Seni de şöyle açalım abi, tamam mı? Devam. Bumerang kasacağız. Yine tavsiye üzerine kasacağım bir maymun.
Oh yeah.
Şimdi ne var burada abi? Şunu bir açalım. Tamam mı abi? Paramız yok. Devam. Yani neyi açabileceğine bakma demiş bir kardeşim. Ee, balonlara göre e, ilerle abi demiş. Gayet mantıklı. Doğru söylüyor. Biz paramız neye yetiyorsa onu açmaya çalışıyorduk. iki yüz yetmiş beş. Devam edelim. Bumerang açarız abi. Bakalım kırk tur güzel geçerse devam ederiz inşallah. Evet, şimdi bumerang kasalım. Şuradan şöyle mi koyalım abi? Nasıl yapalım? Şöyle kahramanın yanına iyi bir maymun koyalım. Fakat bumerangı nasıl kasacağım kimse söylemedi. <laughs> Ee, şöyle bir şey var. Şimdi şöyle sonlarına doğru bir bakayım. Sekmeli maymunun zaten olağanüstü güçlerini bir hayli geliştirir demiş. Şurada ne var? Aslında şu Moab olayı zannedersem güzel. on saniye inanılmaz hızlı hale getiriyormuş. Şöyle yapalım mı? Ee, bıçak sekmeni zaten olağanüstü güçlerini bir hayli güçlendirir diyor. Zannedersem burası daha gelişmiş bumeranglar atıyor. Hmm. Şimdi bu da moba atıyor. Şununla ne farkı var? Bu hızlandırıyor. Bu daha güçlü bıçaklar atıyor. Abi şöyle yapalım. Ee, dört, yani şurayı açalım. En üstü ve en altı açalım. Şurayı dört yapalım. Burayı iki yapalım abi. Aynen, aynen. Kurşun balonları falan diyor ya. dört, sıfır, iki yapalım abi. Tamam, şöyle yapacağız o zaman. Gel kardeşim. Şurayı açacaktık. Ee, dört, iki yapacağız. Tamam. Vallahi anladığım kadarıyla arkadaşlar. <laughs> Anladığım kadarıyla. Şimdi ondan sonra maymun gemisi yapamıyoruz. Pilot maymunu e, kasabiliriz. Onu da tavsiye etmiş kardeşim. Şimdi abi şunu iki yaptık. Sonra yukarıya çalışacağız abi, tamam mı?
Evet. Şimdi dur bakayım. Evet, şuradan devam edeceğiz abi. Burada var mı? Yok. Tamam. Yani oyun hakikaten beyin isteyen bir oyun.
Nice.
Benim beynim ne kadar yetecek bilmiyorum. <laughs> Şimdi bu bıçaklar yine daha keskin ve daha hızlı bıçaklar atıyor. Yıldız bıçaklar fırlatıyormuş. Aç kardeşim. Bak bunu da açabiliriz. Hemen şuradan yıldız bıçaklar açalım bakalım. Açalım bakalım. Burada bir şey yok. Tamam, devam abi. Sen zaten kendi kendine kasılıyorsun.
What's up?
Aslında denemek için yeni hero'm vardı galiba ama bakmadım da videoya girerken unuttum. Şimdi evet, sen şunu aç. Ee, öbürlerine paramız yetmedi. Tamam. on beşinci tura geldik. Şu çiviyi de seviyorum aslında ama. Şimdi gel bakalım kardeşim. Hop, şunu açalım. Bir maymun daha koyabilir miyim? Şu anda koymayacağım. Zaten bir tane olması bile X P kasmasına yetiyormuş anladığım kadarı ile. Tabi vurursa daha fazla kasıyormuş. O da ayrı bir şey. Evet. Bakalım abi. Seni de geçirelim abi. Bu çünkü seramik ve güçlendirilmiş balonları parçalamada ustaymış. Birazdan seramik gibi böyle demir gibi balonlar geldiği zaman anladığım kadarıyla faydasını göreceğiz. Aşağıda bir şey açık mı? Simyacı mıydı bu? Yok, bunlar sihirbaz mıydı? Pardon. Pardon. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Devam. bin beş yüz otuz. Tamam abi. bin yüz. Tamam, en az bin lira yapmamız lazım bizim. Pilot maymun kasabiliriz.
Awesome.
Yine kardeşimin ee, tavsiyesiydi bu. Ama ondan önce şunları bir açalım diyorum abi. on dokuzuncu turdayız. bin iki yüz. Seni açalım abi. Bu çünkü otomatik ve saldırgan bir şekilde balonlara... Ha, sekiyor bu. Güzel. Güzel. Sekme olayı güzel. Şimdi devam. Bir kardeşim de e, oyun gezegeni kardeşim. Buradan selamlar olsun kendisine. Şuraya abi demiş otomatik yap demiş de oğlum dedim benim beynim yanar dedim ya orayı yaparsan. <laughs> Benim dedim kafa kaldırmaz onu. Böyleyken bile stres yapıyorum. Hakikaten oyun bende stres yapıyor ya. Hangi balon gelecek acaba, geçecek mi kalacak mı falan. Şimdi şunları üç yaptık. dört yaptıktan sonra uçağı açarım dedim de. <clears throat> Elim şurada dursun yine.
En azından bir tanesini, bak uçak şunu diyor zannedersem, pilot dediği e, pilot maymun bu değil mi abi? Pilot, aynen pilot maymun buymuş. Yok şimdi değil abi. Şimdi değil sen. Oğlum dur lan. Lan. Bunu nasıl yerine koyuyoruz ya? Hah. Şimdi şurada. Ulan daha yetmiyor mu? Devam. bin beş yüz az kaldı. Az kaldı. Hah. Şimdi en azından bir tanesini açalım abi. Şimdi pilot maymunu kasabiliriz. Madem pilot maymun lazım. Zebralar tamam gelsin abi. Şimdi altı yüzde bir pilotumuzu açarız abi. Hah. Geliyor abicim. Güzel. Şimdi pilotu da şöyle şuralara bir yerlere mi koyalım? Herhalde bunun nerede olduğu çok önemli değil. Uçacağı için diye düşünüyorum. Ondan sonra da mühendis maymun. Mühendis maymun bizde açık mıydı? Bildiğim kadarıyla açık değil mi? Açık değilmiş abi. Tamam. Her neyse. En azından önerileri yerine getirelim abi. Laf dinleyelim. Şimdi hop bir dakika. La oğlum dur lan. Şimdi abi sende ne gelişmesi gerekiyor? Sana bir bakalım abi. Ee, oklar tek seferde sekiz patlatır. Kap-, harita kapsamı için ya yeni ortalanmış uçuş yolu. Daha fazla alanda uçuyor zannedersem. Otomatik olarak bulup e, patlatıyormuş. Seri şekilde oklar ve bombalar atarak birçok balon türünü kolaylıkça bastırır. Bomba hasarı önemli ölçüde artar diyor. Sıfır noktası yeteneği ekrandaki çoğu şeyi yok eden büyük bir bomba atar. Her atışta on altı. Valla abi şu bir kere orta yolu açacağız büyük ihtimalle. Çünkü bombardıman, casus şunu açacağız. Burada şey de var, kamuflajlar için de var. Herhalde bunu açacağız. Orta yol ve ee, şöyle yapacağım abi. sıfır, dört, iki, tamam mı? Yani orta ve alt sırayı açacağım abi. Şöyle yapayım. iki, aynen abi. iki, şurayı da iki yaparız abi, tamam mı? Paramız yok. Tamam, devam abi. En azından artık değişik bir şeyleri de kasmaya başlayalım abi. Para zaten yok. Devam. Umarım doğru yapıyorumdur. Ee, evet, burayı iki yapacaktık. iki yapalım ve tamam abi. Devam. Oo ne güzel oldu lan uçak. Kırmızı kırmızı. Var mı burada? Şu anda yok. Sende de yok. Tamam, devam abiciğim.
Tamam, bunları koyduğumuza göre artık yeni bir şeyler de kasabiliriz abi. yirmi dördüncü seviye olduk. Umarım daha fazlasına hazırsındır demiş. Ee, maymun siz tüm maymunlara bu buff veriyor değil mi abi? Kap, yarı çapını falan. Aa, mühendis maymun. Balonları patlatmak için sağlam bir çivi kullanır diyor. Şimdi burada bir kardeşim mühendis maymunu Z T M L X kardeşim kesinlikle önermişti. Kendine ait çivi fırlatan gözcü kuleleri oluşturmak üzere yükseltilir. Abi o zaman şunu bir alalım, tamam mı? üç yüz kırk. Şimdi bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Şuraya bir koyacağım abi. Ee, bunun tabii hiç X P'si yok. Ee, dur bakayım başka şurada bin beş yüze ezici gücü açacaktık. Ee, aha. Şey gelmiş abi. Bu maymun çiftliği. Bu para biriktiriyordu değil mi? Ulan şunu çok merak ediyordum. Bunu üstten iki yol açıyorlar genelde bildiğim kadarıyla arkadaşlar. Bunu nereye koymamız gerekiyor? <clears throat> Bu da herhangi bir yer olabiliyordu galiba. Dur bakayım şuraya koyalım. Bunu şey yapıyorlar abi. Bir muz çiftliğim var. Bu çiftlikler her turda otomatik olarak muz oluşturur. Muzlara dokunarak muzları nakde çevirirsin. Fakat çok uzun süre bekleme, muzlar toplanmayınca bozulur. Tamam. Genelde videolarda gördüğüm kadarıyla şu üstü yapıyorlar abi. Yani şurada ee, daha fazla muz yetişiyor bildiğim kadarıyla. beş büyük muz sandığı üretiyormuş. Bu da e, on bin dolar verir ama bunu zamanla geri ödemen gerekir diyor. Neden bunu açıyorlar bilmiyorum. Ee, her turda yığınla para kazan- Abi bunu yorumlarda yazın ya. Bunun hangisini açmamız gerekiyor? Yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik öyle bir dursun abi o. Neresine tıklıyoruz onu da bilmiyorum ama. Şu anda veriyor mu abi o? Herhalde veriyordur. Yani her seferinde böyle mi tıklayacağım abi? Nereye tıklayacağım bilmiyorum. Yoksa yere muz mu düşecek? Ne olacak? Evet, otuz dördüncü tura geldik bile. Fena gitmiyoruz. Tabii biraz e, şeyleri dinleyince, nedir ismi? Yorumları dinleyince tabii ki faydasını görüyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum hepsine. Şimdi burada fazla, daha fazla üretim anladığım kadarıyla şu zaten şart. Tamam mı? Burada çürümesi azalıyormuş geç kalırsak falan diye herhalde. Abi şöyle üstten bir gideyim ben bakayım ya. iki yüz X P'ye şunu bir açayım abi. Tamam, param yetiyor mu? Aç abi, daha fazla muz üretelim. Bu arada aa, seni geliştirmedik. Bir dakika şimdi abi. Hop hop, muzlar çürüyor.
Demek ki ha şöyle üzerinden geçtik mi muzların oluyormuş. Şimdi abi sen de gerçi dur bakayım ya, sana da şey gelmemiş ama gözcü kulesi anladığım kadarıyla çivi fırlatıyor. Onu geliştireceğiz herhalde. Oğlum ne çabuk çürüyor bu şeyler. Muzlar. üç bin iki yüz elli. Wow. Şimdi gelelim sana abicim. Yığılanma, yığılama, yığınlama. Çivilerin donmuş balonları dahil tek seferde sekiz balon patlatmasına olanak tanır. Ayrıca köpük ve gözcü etkileri artırır ama bunda da videolarda şunu çok görüyorum arkadaşlar. Geçici gözcü silahlar oluşur ve onları yakında konuşlandırır demiş. Ee, abi bunu da açmayacağım. Bunu da size bırakıyorum arkadaşlar. Şu ee, muz çiftliği ve mühendis maymun hakkında bana bilgi verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Onları şu anda açmayacağım. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şurada şunu bir daha açacağım. Bumerang'da ne var? Ee, şunu açmamız lazım. sekiz bin beş yüz X P gerekiyormuş. Çivi biriktirme vardı burada. Bir tane nişancı koyabilirim ya da çivici koyabilirim. Ee, aslında şunu seviyorum ya. Şu herifi koyacağım abi. Dur. Şunu şuraya yerleştireceğim. Bunda da şu ikisini yapabilirim. Çünkü dört katmanı birden patlatıyordu bu. Önce şu kamuflajlı, sonra da bunu açacağım abi. Devam. Bakayım biraz da kendi bildiğim gibi oynayayım. <laughs> Yani ne biliyorsam. O da ayrı konu da. <laughs> Masum hep şurada. Muzları toplamak adına. Evet abi bin dokuz yüz. Gel bakayım kardeşim. Sen daha çok vuruyordun değil mi? yedi katmanı birden patlatıyordun. Şu önemli. Aynen seramikler için o önemliydi. Burada henüz bir şey yok. Uçakta ne var ne yok. Uçakla ilgilenmedik. Evet casus uçak. Şunu açacaktım abi. Ha, bunu açmışız zaten. Ee, muapları indiriyor. Bomba atıyor. Neyse bunları ellemeyeceğim. Şu ikisini size bırakıyorum abi. Eğer yorum gelirse ona göre açarım bir dahaki videoda. Gelmezse kendi kafama göre açarım. Hiç problem değil arkadaşlar. Canınız sağ olsun. Şöyle yapalım. Bunlarda bir şey yok. Devam abi. Zaten otuz sekiz olmuş. Mühendis ve muz çiftliği. Şunları topladık. Evet. Yeniden şişen gökkuşağı balonu gelecek. otuz sekizinci turdayız. iki bin lira paramız var. Hala X P lazım bize. Bunu dediğim gibi ellemiyorum. Burayı zaten elleyemiyorum. Tamam abi. Devam. Muzları unutmayalım.
Evet, son tırda geliyor. Ee, ulan bu da kaldı ama. Valla şey yapmayacağım. Valla size bırakıyorum arkadaşlar. Sizden ricam mühendis, may-, mühendis maymun ve muz çiftliği hakkında bana hangi yolları açmam gerektiğini söylerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Burada şimdi açacağım bakayım. Becerebilecek miyiz? Şöyle yavaş gitsin bakayım. Hop hop hop. Evet, galibiyeti aldık. <laughs> Sonraki diyelim. Ee, ana sayfaya dönelim abi. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, özellikle muz çiftliği ve e, mühendis maymun hakkında beni bilgilendirirseniz çok sevinirim. E, ayrıyetten tekrar e, ismini saydığım kardeşlerime çok teşekkür ediyorum. Buradan selamlar gönderiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.